İnternette satılan dolandırıcı ve yasaklanmış bütün ürünleri satın aldım. Çıplak gösteren gözlüğü.
Allah.
<laughs> Ve bugün hepsini teker teker deneyip gerçekten vaat ettikleri gibiler mi ve yasaklanmayı hak ediyorlar mı test ediyoruz. İlk ürünümüz ise... Şimdi ilk olarak deneyeceğimiz ürün bu ürün. Sence bu ürün ne? Dışarıdan baktığında sence bu ürün neye <laughs> benziyor? Bu bir yüz germe bandı.
Ne?
<laughs> Evet. Çok güzel gerginlik veriyor. 5 yıldız vermiş. Güzel sarmalıdı. Fakat uzun vadeli kullanmadım. İşe yarayıp yaramadığını henüz bilmiyorum.
Kanka bu kadının burnu dışarıda, benim niye böyle oldu?
<laughs> Sen niye maske takar gibi taktın ki?
Ben soyguna gidiyormuş gibi oldum.
Kanka bak <laughs> bu şekilde gözüküyor. Takma şeklini anlamakta zorlandım. Ancak başardım. Sen mi yazdın kanka? Yanında bir talimat ile gelse daha iyi olurdu. Onaylıyor musun?
Ya kanka 4 tane delik var. Talimata ne gerek var?
Dokusu yumuşacık, tutuşu iyi ama biraz daha sıkı olsa daha iyi olabilirdi. Ne diyorsun?
Gayet sıkı. Gayet sıkı.
<laughs> Uzun dönemde nasıl sonuç verir bilemiyorum ama ilk etapta memnun kaldım. Kanka kulağın çok kötü. Emre'nin kulağını çeker misin?
Şurayı bir göt deliği gibi ayarlayayım. Bak bak.
Hayır, bunu koyamam. Koyamam.
Bak kakamı yapıyorum.
Bakıyorum, hazır mısın? Nasıl taktın sen bunu?
Güzel, güzel kullanışlı alkol sonrası ödem için ideal yazmış.
Oha! Değil misin?
Alkol sonrası ödem oluyor mu kanka?
Bu şekilde değil mi?
Bu şekilde de kanka. Abi.
Alkol sonrası ödemeyi geliyorsa
Kanka alkol sonrası ödemin olsa daha iyi bence. <laughs> Bunu takacağım.
Emre yardım eder misin? Gerçekten ilk etapta çok kötüymüş bir kullanım kılavuzu. Hiç hoş bir görüntü değil bu.
Şunu kendini görmek ister.
Orada gerçekten ilk etapta gergin yapıyor. Ben bunun kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Sence? Bu ürün kullanışlı mıydı? Bir puan verecek olsan kaç verirsin 10 üzerinden? Ben buna 4 veriyorum, o da güldürdüğü için.
Ben de güldürdüğü için 5 vereyim. Komik bir fikir. Ama zaten böyle bir şey işe yarasaydı bir sürü insan yüz gerdirme ameliyatları olmazdı. Demek ki bir koydum yaramıyor yani, değil mi?
Evet, ya da haberleri yok. <laughs> Yaramıyor.
Beni sinirlendirme şimdi.
Bir sonraki ürünümüz ayak ısıtıcı. Hem de prizli. Ne diyorsun ayaklarını görmek?
Ne? Çarpılacağım diyorum. Osman Pazarlama'da seccade vardı.
<laughs> Bak, ayaklarını sokuyorsun hem de kısa sürede etkili bir şekilde ısıtıyormuş.
Elektrikli çarpılıyordu.
Ne diyorsun?
Annemin ihtiyacı var. <laughs> Çok havalı ve kullanış havalı.
<laughs> Çok havalı, neyi havalı abi?
Çok havalı ve kullanışlı bir şey. İyi diyor. Beğendik, tavsiye ediyoruz. Çok başarılı, yalnız küçük.
Çarpıl.
Beni <laughs> şey mi Sultan Köse?
Ufak geldi.
Sultan Köse söylemiş. Küçük geldi herhalde bir tane.
Abi iki ayak buna sığmaz, Sultan Köse deme ya.
Sağır benim iki ayağım buna.
İki ayak sığar mı?
37,5.
Senin ayakların 37,5 mu?
Hayır. Sağır. Bak biri şey yazmış. Çok mutluyum. Teşekkürler.
<laughs> Bu ürün beni bir tık korkutuyor çünkü zamanında eskiden...
Şey yap bakayım.
<laughs> Ya hiç beklemiyordum.
<laughs>
Hangi ara çıkardın ayağını ya? Hiç giyinme, deneyeceksin şimdi.
Hayır, çorapla denemek istiyorum.
Çorapla dene.
Çarpılırsam arada bir şey olur.
<laughs> Yani gel.
Ayağım yanmasın. Hiç görüp serçe parmağım kopmuş.
Bazen kopuk alır.
Serçe parmağın yok mu?
Var ama çok minik.
Yalan.
Evet.
Bizi niye bakmadık? Durdurup SS koysana. <laughs> Bunun USB ile çalışması bence bir eksi puan abi. Prize takmak isterim.
He.
USB ne yani? Saçma geldi bana.
Arabada da kullanırsın. Aa.
Ya da yan koltuk prensesi kullanacak.
Yo, yan koltuk
<laughs> Bir anda patlamayalım. Düşünsene takıyorum ve patlıyorum bir anda.
Kanka şu Edis patlasın patlayacak.
<laughs> Düşünsene patlıyorum bir anda. Ne oldu? Başladı mı şimdi?
Çalıştırsana şunu. Ha.
Çalışıyor. Acaba bunu paketlemeden önce şey yaptılar.
Dur.
Çalışıyor mu deneyelim, sokalım ayağımızı deyip.
Hintli adamlar değil mi?
Değil mi? Sonra paketleyip ayağını sokman lazım.
Bakayım.
<laughs> Aa, ısınıyor yavaş yavaş.
Murat sıcacık.
Efendim. Ciddi misin?
Şu an sıcak. Anneme götürebilir miyim? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir yıl ölmezsin o kadar duaya ben sana.
Oha! Ha gitgide sıcak. Şu an o kadar sıcak değil.
Kanka sıcak ya yine.
Evet oğlum deney hayat.
Bence fazla sıcağı zaten sıkıntı. Bu sıcaklık olay.
Tabii lan. Tadında yorum deneyelim.
Deneyelim mi?
<laughs> İki ayağın. <laughs> Ne diyorsun, nasıl? <laughs> Nasıl bir yorum yap?
Rahatlatıcı.
Gerçekten mi?
Sıcacık kanka. Ama çarpılacağım korkusu da devam ediyor.
Çarpılacağın korkusu hep olacak kanka.
Çarp.
<laughs> Çarpıl.
Kimin ayağına sığmamış bu?
Kanka benim ayağıma
2 tane almış yani hayvan bundan.
sığmaz bu.
Yok Sultan Köse bu. 10.000 dolara alır işte bütün.
Bu arada dünyanın en uzun adamına yazdım ben geçen gün video çekmek için. Bunu anlatacağım, kötü bir anı yok. Benden video çekmek için 15.000 dolar istedi. Ne diyorsun?
Ne diyeyim kanka, uzun olmak vardı. Çıkarsana şunu, yanıyorum bak.
Ha, senin ayağına mı?
Fenalık bastı beni şu an. Ay.
Ben tek ayağımı sokmak istiyorum. Oha çok rahat lan. Oğlum yumuşacık ya bir de hiç. 10 üzerinden bir puan verecek olsan bilmiyorum.
Kaç para bu? Kanka ama ne olacak şimdi, bir fiyat da vermemiz lazım. Ben fiyatı da yorumlamak istiyorum. Şimdi ben bunu 10-10 derim 200 liraysa. 1000'se demem.
220 lira. 10 üzerinden bir puan verecek olsan?
9.
Bence de. Abi en az 8'i var.
Alnımın akıyla 9.
Bence de. Bizden geçti abi bu ürün.
Bizden geçti. Bu ürünü yapan mühendislere teşekkür ediyorum.
Sıradaki ürünümüz düğünler ve doğum günleri için taşınılabilir köpük üfleyici makina. Köpük üflüyor.
Şunu Eminönü Meydan'da zaten böyle sıkmalı satıyorlar.
200 lira. Evet o.
Self var, sıkmalı var.
Bu makinası kanka.
Ya kanka elinde sık. Sence bundan çıkar mı ya?
Kanka plastik.
Baksana.
İçinde bir şey var ama ne var bilmiyorum.
Dur, şeyde aldın mı? Böyle havaya atılan renkli şeyler.
<laughs> Sultanahmet Meydan.
Sultanahmet Meydanı.
<laughs> Aha biri video atmış, dur.
Heh.
Küçük ama çok etkili. Sıvıyı biraz hızlı bitiriyor ama çok güzel.
Vallahi beklediğimden çok hiç küçücük çıktı.
Oğlum bir insan Temu influencer olabilir mi ya?
Temu'ya niye video atarsın ki?
<laughs> Adam Temu'ya içerik üretiyor.
<laughs>
Aldığı ürünü içerik üretmiş.
Açmamız lazım kanka.
Oha kanka.
<laughs> Bunu açmamız lazım.
Kanka Allah aşkına gel.
Bunu yapmamız lazım. Hadi hadi hadi, ha gayret. Ha gayret Edizciğim. Bak içinden çıktı.
Heh, su köpük bul gel. Köpük bul gel. Nasıl bir teklif kanka? Nasıl bulayım şimdi?
Su köpüğe ihtiyacımız var.
Lavabodan sabun. Su ve köpüğü en hızlı bulan kazanır. Bunu alıyorum.
Özüm sence bu ne?
Kanka yüzümü tutma.
<laughs> Evet, açıyorum, hazır mısınız?
Baloncuk makinesi. Ne? Kanka çevirme şunu bana.
<laughs> Kanka verdiğim en iyi 200 lira falan bu benim. Yok artık bak. Bak. <laughs>
Abone ol. Abone ol.
Videoya abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Oh, gözüme girdi. <laughs>
Aç ağzını.
Benim köpeğim Jack'ı çok eğlenirim.
Ben bu ürüne 10 üzerinden 10 veririm. Ben çok eğlendim.
Kanka 30 saniyelik bir eğlence şimdi. Ayak ısıtıcıya 9 verdim. Bu onu geçemez.
Nasıl ya?
Ayak ısıtıcıyı geçemez.
30 saniyelik bir eğlence bana 2 saat aç bunu, ben bunu köpek gibi otur izlerim böyle.
Kanka bir kere Hacı Şakir kokuyor şu an.
O koydun.
Bu bir eksi puan. Ne sıkarsan içine o kokuyor.
<laughs> Normal.
7.
<laughs> Hiç uğraşmadı bile. 7. 7. <laughs> Sıradaki ürünümüz Sıradaki ürünümüz 100 yoga çene hattı.
Şu lafı bir söyle ama.
Söyle, yakışıklı mı değilsin?
Sıradaki ürünümüz 100 yoga çene hattı egzersiz ürünü. Ne baktım da yani kafanda bir şey canlanmayacak.
Şirinlerin evi.
Yani bir şey canlanmıyor kafanda.
Mantar.
Şimdi canlanacak kafanda.
Sen deneyeceksin değil mi?
<laughs> Kim denesin? Bunda tek hakkımız var çünkü ağzımızın içine sokmak. <laughs> Tam böyle yapmamız lazım. O yüzden kim denesin?
Türkiye seni öyle görmek istiyor şu an.
Abart.
Gayet güzel bir ürün. Düzenli yapılırsa iş...
Bu ne ya?
Gayet güzel bir ürün. Bir ürün düzenli yapılırsa işe yarar bence. Yüz yogası yapamayanlar bu pratik aleti sevebilir. Bekle. Çek içine. Bu arada bu alet adam öldürür bak. Hayır düzelt bir. Bak şimdi çek. Bak şimdi. Puanın kaç?
Benim buna puanım 3.
Kaç para bu? Beni çok güldürdü.
<laughs>
Ucuzsa değer yani. 10 veririm.
Bunun fiyatı 42 lira 95 kuruş.
10.
<laughs>
42 liraya hiç bu kadar eğlenmemiştim yemin ederim.
42 lira 95 kuruş, ben 3 veriyorum yani.
Tamam, dürüst oluyorum ben de.
Çünkü adam öldürebilir bu nefessizlikten.
Ben de 2 veriyorum kanka, çalışmıyor.
Çalıştığına inanmıyorum abi ben bunun. 10 üzerinden 3.
Evet.
Oğlum ne? Her çocuğun hayali. Emre Uzunboy'un hayali.
Lak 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 lak.
Emre Uzunboy'un hayali. Spider-Man. Çocukluk hayali. Çok güzel, çok beğendik. Teşekkürler. Çocuğuma satın aldım, çok beğendim. <laughs> Harikasın.
Yapış.
Mesela ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Bununla gerçekten bir bardağı atıp çekebilir miyim? Bence. <laughs>
Kanka Spiderman'ın parmakları.
Niye bu kadar ufak? <laughs> Spider-Man'in parmağı niye bu kadar ufak? Bu ürünün 540 değerlendirmesi var. 540 ürün değerlendirmesi üstünden 4.60 puan almış. Hayır ama koluna yapışacak. Sana bu hediyeyi 10 yaşındayken versem ne hissederdin?
Sevgiliydik şu an.
<laughs> Teşekkür ederim. Mesela beni onunla vurmaya çalışacaksın. Gel. <laughs>
Hey! Kızı bırak dostum.
Ya 10.000 dolar verirsin ya da onu öldürürüm.
Kahretsin 10.000 dolarım yok.
Tekrar alalım. Bir take daha. Hazır.
Kayıt. O.
Oo, hızlı gidiyor lan. Oo, çok iyi.
Yok ben millete de atacağım.
Şunu bana bağlasana. Şimdi ben bununla bir tane item vurmak istiyorum.
Oğlum niye böyle atıyorsun kanka? Şöyle yapman lazım. Böyle yapıyor.
<laughs> Nasıl Spider-Man nasıl yapıyor?
Kanka Spiderman böyle yapıyor ya. Kanka hard rock değil, baş parmakla.
<laughs> Bu <laughs> hangi baş parmağı?
Kanka.
Çok zor bu Spider-Man.
Buna 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Beni çocukluğuma döndürdü. Ah anılar yok mu o anılar? Eskileri özlüyorum.
Eskileri özlüyorum. Eski videolara bakıyorum. Bazılarına bakabiliyorum. Bazıları
Kanka ben buna gerçekten bana güzel bir an yaşattığı için 8 veririm. Ama yok, ama küçük olsam iyi yani.
Ben de 8 veririm. Evde ben buna eğlenirim mesela.
Sen ama bunu yapamıyorsun.
Bu videoya 7000 lira falan harcadım. O yüzden beğenip abone olmayı unutmayın. Ve Emre'nin kanalına beğenip abone olanlara katıla özel çıplak fotoğrafımı <laughs> Emre'nin ayağına atacağım.
Beğenip abone olanlara ne vaat ediyorsun? Murat'ı 2025 Aralık ayının sonuna kadar, tam bir yıl sonra bugüne kadar Murat 4 milyon abone olursa ben Murat ne isterse yapıyorum.
Girdik iddiaya ama her şey.
Tamam.
Sınırı yok.
Ama ben de 3 olursam sen yapacaksın.
Tam her şeyi yaparım.
Sen 4, ben 3.
Anlaştık. Silikon yüz dudak egzersiz aleti. Bu ne lan? <laughs> Fotoğraf gelmiş. Böyle gözükeceksin bak. Tam takamamış. <laughs> Yapma ya. <laughs> Koyamayacağız ya. Ağzını aç bakayım. Bence bunu dişçiler falan kullanıyor bu arada. <laughs> Ağzını açıp kapaman lazım onda.
Ha.
Egzersiz ya.
Ha.
Ya da bunu bu şekilde takıp uyuyorsun. Aç kapa bakayım ağzını. Daha çok. <laughs>
Hadi yapsana.
Ağzını açıp kapa, egzersiz o.
Şöyle göstereceğim insanlara, halka göster.
Şu anda Emre işleri abarttı. Bütün yüz egzersizi aletlerini suratıma takacağım dedi. Bakalım nasıl bir görüntü olacak.
Ahını almadınız mı? Hala ahını almadınız mı? Ya ağzıma giriyor.
Kapa ağzını.
Kalkamıyorum.
10 üzerinden bir puan verecek olsan kaç verirsin? Ben yorum yapamıyorum, deneyemedim.
Ben buna. Ağızda gelince ne yapıyor ağızda bu tam olarak? Vadi ne?
Gerginlik.
Yok. Bu gerginlik vermez. Oha metrede az oha veriyorum. 2 puan.
Bir sonraki ürünümüz çıplak gösteren gözlük.
Kanka bu gerçek mi?
Bence gerçekse çok korkunç olur.
Kanka duvar arkası göster. Ya şu vade bakar, tuğlaların arkasını görebiliyorsun diyor, duvarın arkasını.
Bir gözlük bunu yapabiliyorsa evet, bunu kaçırmazdı bence.
Orkun Işıtmak yatırımcı olurdu. Ben açıyorum, dayanamıyorum
<laughs> Ben de açmak istiyorum. Yok, açamıyorum. Bence gerçekten mesela bu çıplak gösterse ilk kime bakardın?
sana. Sen kime bakardın? Cidden merak ediyorum.
Çok zor soruymuş bu arada.
Kanka ben...
Oyun konsola bakabilirdim evet. Bence onun PlayStation kolu olan bir boxer'ı var.
Yalandan kanka.
Eminönü'nden almışlar bunu ya.
Umarım içime giydiğim boxer uygundur bugün. Umarım yırtık olanı giymemişimdir.
Kanka bu Charlie'nin çikolata fabrikasını takıyorlardı. Deniyorum.
Dene bakalım görecek misin?
Kocam bu. <laughs> Kanka filtre geldi. Ediz. <laughs> Masanın
Bütün katmanları görüyorsun. Yalan.
Kanka bu ne ya?
Kanka yalan zaten yani bak.
Kaç para verdim? Yakışmadı, yakışmıyor da yani.
<laughs>
Kötü de modeli de kötü.
Ve göz ağrıtıyor yani.
Ne görüyorsun şu an?
Her şeyi sarı görüyorum.
İçimi iyi bir insan ol.
Kalbin ne kadar temiz olduğunu <laughs> görüyorum. Benim buna puanım 10 üzerinden 1 bile değil.
Benim buna puanım -1. Öbür üründe şey yapacağım. Toplayacağım eksiği. Yıldız oynar gibi.
<laughs> Sinirli.
Bunu benim yanıma koyma. Asabım bozuldu ya. Abone olur musunuz?
Bir sonraki ürünümü silah şeklinde açacak.
10 puan.
Direkt 10 puan. Denemeden 10 puan mı?
10 bana hediye eder misin?
Senin olsun.
Bu kadar bonkörsün bugün.
Deniyorum, hazır mısın? Şişe patlamaz değil mi? <laughs> Hazır mısın?
Fırlatacak mısın?
Evet.
<laughs> Yaşayamıyorum şu an bu gerginlik.
Olmadı. <laughs> Olmadı kanka. Şu an yaptın mı?
Yaptım.
Yaptın mı?
Ya yaptım hadi be.
Yaptın mı? Dünyanın en iyi aleti.
Çok iyiymiş lan. Ver bakayım.
Sık gö...
İstiklal Marşı'nı oku. Bak şimdi. Biz şimdi direkt takıp böyle yaptık ya.
Evet.
Öyle yap. Bunu çektim. Tetiği. Böyle sıkışabiliyor ani durumlarda.
10 üzerinden 9.
Abone olun hemen.
<laughs>
Şu an abone ol. Oluyorlar mı? Sıkacağım ona göre.
Bekle, 3 saniye daha bekle, biraz süre ver.
3, 2.
Abone olmuştur şu an. Abone oldun.
Oldu mu?
Oldu oldu, tam sakin.
Tamam. Ben bu ürüne 10 veriyorum bu arada.
Ben 9 verdim.
Neden?
Zor kullanması. Sıradaki ürünümüz Bluetooth'lu bere. Şarkı dinleyebiliyorsun, ısıtıyor. <laughs> Aramalara cevap verebiliyorsun.
Şey değil mi böyle? Alo! <laughs> Kendi kendine bağır. Alo! Efendim? Evet.
Bu sefer kullanım kılavuzu da geldi. Güzel paketleme.
Yani mesela ben müzik dinlemek istersem öyle mi yapıyorum?
Emre şu an kulaklığı taktı, bağladık, hızlıca bağlandık. Bağlantıda hiçbir sorun yaşamadık.
Korkuyorum ben biraz.
Bir anda patlasa, kafası patlasa, bir suikast aleti olsa aslında bu korkunç olurdu. İyi mi? Ses kalitesi nasıl?
Bayağı kulağımın içinde.
2014 YouTube yüzü Meryem Can. Merhaba arkadaşlar, bugün sadece tek renk yiyoruz.
Hala öyle.
<laughs> Ses kalitesi nasıl?
Dur.
<laughs> İnanılmaz kanka.
Kanka ama işte bu patlar ya. Bak bir de
Beni ara. Bunu kullandığınızda dışarıdan bu şekilde <laughs> gözüküyorsunuz.
patlamak üzere Murat'ın kafası. Murat konuş bakayım.
Alo, nasılsın?
Kanka sesin o kadar cızırtılı ki.
İyiyim ben de, ne yapayım? Çok mu cızırtılı ya sesim?
Bayağı cızırtılı.
Gerçekten mi?
Kanka galiba patlayacak.
Kanka kulağım ağrımaya başladı, normal mi?
Galiba patlayacak.
Bir sonraki ürünümüz yetişkinler için LED <laughs> Yetişkinler için LED göstergeli <laughs> buzzer titreşimli 360 derece altın hazinesi bulucu.
Ver bana, ihtiyacım var. Ya kanka.
<laughs> Çok
Şimdi yetişkin için dedim, Bakırköy'de 4. kattan mı aldım?
Kanka bu ne lan? Bu ürün genelde bildiğiniz üzere hazine avcıları ve bizim gibi boş YouTuber'lar tarafından kullanılıyor.
Kanka
Mesela metal dedektör ya bu. Metal bir şey gördün mü ötmeye başlıyor mesela. <laughs>
okut. Bu tarafa.
Korkuyorum şu an senden. Niye öttü bu? <laughs> Kanka bunun piercingi var. Bu piercing yaptırmış.
Ver bakayım.
Patlayacak kanka.
Kanka bu cam.
Pardon. <laughs> Bununla gerçekten ormana çıksak bir şey bulabilir miyiz?
Hadi çıkalım. Burada bir kitap var. Bu kitabın içinde.
Bunu toprak altında falan bulabilirsin.
Evet. Bu kitabın içinde para var.
Kanka ve bu kalın kalın bu arada.
Ne varmış kitabın altında? Aa, para.
Çok kalın bir şey de buldu lan.
Tamam.
Çok ilginç.
Ben çok beğendim. Ben bununla oynarım. Benim bu ürüne puanım kaç biliyor musun? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, baloncuklu 10.
<laughs> Baloncuklu bunu niye en başta yapmadık?
Bu alete baloncuklu 10 veriyorum. Aa, baloncuğumuz bitti.
Suyu bitti. Ben bununla ben de onu diyorum.
Aa!
Bununla park bahçe gezerim. Beni de bir yerde görebilirsiniz. Ne olsun.
Ve polise şikayet edin lütfen. EGM.
Bu ürün anlatamıyorum. Dünyanın en eğlenceli oyuncağı olabilir bu.
Kanka şunu bile anlatmışken onu nasıl anlatamıyorum?
Bak dünyanın en eğlenceli oyuncağı.
Ne?
Bak onu ağzına al.
Ben bugün çok şey aldım.
<laughs> Bak böyle.
Bu ne kanka şimdi?
Bu şöyle bir oyun, kutunun içinden bu tarz böcekler ve üstünde numaraları olan kağıtlar çıkıyor. Sen bunu bu şekilde koyuyorsun, tamam mı? Daha sonra kurbağamın ağzına dilimi soktum. Vuruyorsun. En çok hangi puanı kim vurursa kazanıyor. Mesela. Birden vurdum.
Bak sen çok yapıyorsun. Bak şimdi ben sana öğreteceğim.
Dokunduruyorsun sen. Hatta bak şöyle zaten. <laughs> 10 üzerinden bir puan verecek olsan 10, devam.
8.
Sıradaki ürünümüz akıllı saat Apple Watch.
Ne?
Hem de 250 liraya aldım. Bir tane gerçek Apple Watch'umuz var Ultra 30 bin lira. Bir de sahte Apple Watch'umuz var <laughs> 50 lira. Bakalım gerçekten aralarındaki fark neymiş? Güzel bir kutusu var. <laughs> Saat nerede?
Kanka şarjına bak. Apple Watch'un orijinal şarjından daha iyi.
Bakın açıyorum.
Tamam mı? İzin verirsen başlatıyorum.
Oha!
Allah.
<laughs> Oha!
Oo.
Bayağı havalı gözüküyor. Oha!
4 tane kadran var. Fazla bile. Şuna tıkladığımız... Oo.
Oo!
Alo. Tamam geleceğim.
Ya bu arada sahte oldu belli oluyor tabii ki de.
Kanka yani.
Performans konusunda donuyor kanka. 50 liraya bu kadar. 50 liraya fazla bile.
Kanka fırlatacağım, tut.
Gayet başarılı bu arada. Ben buna 8 veririm.
Kaç para dedi?
250 falan.
Ha.
Delirdim yani. Böyle bir şey arıyorsan bütçem de 250 liraysa ben bunu alırım.
Bu tamam, evet. Evet tamam.
Herkesin bütçesi 30 bin lira değil Emre'cim, kusura bakma.
Sıradaki ürünümüz Juicing Cup.
Vapurlarda satılan.
Bu taşınılabilir blender makinesi. İçine ne istiyorsan koyuyorsun.
Ya kanka taşınılabilir blender'ı kim ne yapsın ya?
Niye kanka? Mesela iş yerindesin, ofistesin. Kablolu blender mı taşıyacaksın? Alıyorsun bunu.
Kanka niye iş yerine blender götürüyorsun ya?
Abi smoothie yapacağım belki.
Ya bu kadar beyaz yakalı olmayın abici.
Beğenecek. Kalp detayını çek.
Yakın çekim alabilir miyiz Mehmet Bey?
Beğeneceksin. Bunun puanı çok yüksek. Ama satıştan kaldırılmış, o yüzden yorumlarını <laughs> okuyamıyorum.
Neden kaldırılmış?
Neden kaldırıldı?
Son sene aldım. Yakın çekim alalım. Sakin.
Elimizi kesme. Dur, smoothie yapacağım.
Kanka smoothie mi yapacağım? Yok, çat geçiyor bu çocuk.
Hazır mısınız? Ellerim temiz.
Kanka elektriğimiz olamaz.
<laughs>
Saati kargo açıyoruz. Kanka sence bu kadar büyük şeyleri ya kanka.
Sütle ezer.
Yok gerizekalı bu.
Ya sütle ezer. Çok beğeneceksin. Sana burada milkshake hazırlıyorum.
Tamam.
Koy bu ne kanka?
Bunu koymayacağım mı?
Koyacağım.
Koy daha koy. Allah Allah. Hasbinallah veli ver vekili ya.
Dur dur.
Onu bir ezeceğiz önce gerizekalı.
Hayır aşkım, bu blender.
Hayır abi, mikserin amacı o.
Sence o bıçak kesecek mi bunları?
İşte deneyeceğiz.
Konu bu zaten.
Evet, olay bu.
Hadi sınırları zorlayıp elma da getir o zaman.
<laughs> Hazır mısınız?
Özüm ne yapıyorsun?
Oraya basamıyor ama
Aşağı bastın.
Hayır, buraya basıyorsun.
Hayır oğlum ben aşağı bastım az önce.
Sen nereye bastın az önce?
ben de buraya bastım.
Aşağı buraya.
Ben de oraya bastım.
Basıyorum. Dur abone olmalarını bekleyeceğim.
<laughs> Bekle.
Şu an bekliyorum. Video şey yapıyor.
Şu an bildirim de açtı ben. Bence şu an videoya like atıyor olabilir.
Tamam.
Götüne girdi mi? Götüne girdi mi? Götüne bakabilir miyim? Kocaman bir blender var.
Ya az öncesine çekiyordu. Şimdi bir havalara girdi. Aa, aşamaları değiştirebiliyorsunuz. Bak, bakın.
<laughs> Bağlamış genius.
Bakın phase nasıl okunuyordu? Phase, faz.
Face.
Faz 1, faz 2, faz 3.
Face.
Mesela faz 3 yapınca daha hızlı.
Az diyorsun ama. Kapat onu, çok gerginim şu an.
Bunu hediye edecek misin?
Tadına bakalım. Edeceğim ama her şey senin olsun.
Bir anda böyle
İçiyorum.
Evet, içerken içinden bir jilet yiyebilirsin mesela.
suratına
Kopsa o bir şey olsa. Ne yapıyorsun kanka? Yok Yakup TV yok, üstümüze dökecek.
çok kötü.
<laughs> Çok kötü gözüküyor.
Cici ben
Kötü olma ihtimali sıfır bir kere onun zaten. Özüm de tat.
Altını tut tut, altını tut, o kapak açılmasın.
içerirsin.
Çok muzlu be.
Ya kanka yaptı mı yaptı işte istedi. O bizim kabahatimiz, ürünün değil.
Tam.
Sen muzu böyle ortasına kopardım laks diye attın.
<laughs> Hayır, ürün çok iyi bu arada. Ürün puanını kesinlikle hak ediyor. Fiyatını da hak ediyor. Ben 10 veririm buna.
Süt dök buna biraz.
Bu arada çok iyi oğlum. <laughs> Benim dökmem lazım ağzına bence. Gel. 10 üzerinden bir puan verecek olsan kaç?
10.
10. Ben de 10. Özüm 10 üzerinden bir puan verecek olsan yeterli oldu.
Yıldızlı evet.
Son ürünümüz.
Kanka ben bu ürüne o kadar güveniyorum. Çünkü sosyal medyada gördüm.
Oha, gördün mü?
Buna para takıyorsun.
Evet, içine.
Paranı alıyor ve sonra bankamatik gibi şifreni giriyorsun. Ne kadar çekmek istediğini yazıyorsun, onu veriyor.
Aynen öyle.
Eğer bu oysa. <laughs> Evet.
Bence onlardan biri, bunun puanı da bayağı yüksekti bu arada zaten. Ama ben para biriktirmeyi seven biri olmadığım için hiç hoşuma gitmedi bu benim ya.
Ben de sevmiyorum ama.
Ver bakalım.
Hop.
Oha, çok havalı duruyor lan.
Koy bakayım parayı.
Demiyorum.
200 lira çok fazla değil mi?
Alacağız geri. Kırarız en kötü.
Yiyor paramı yani şu an, parçalıyor.
Ezdi parçalıyor karı.
<laughs>
Bak şimdi bak.
Aa, o dedi.
Aa dedi. Yıldız mı yapman lazım acaba?
Kanka vermiyor paramı karı.
Heh. Kanka anladım bak. 0 0 0 0.
<laughs> Dünyanın en havalı şeyi.
Ne? Bak fake para var.
Ne?
Ne gerçek?
Olan sağ
İnanamıyorum.
100 dolar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bunu ben alacağım, hediye edemiyorum.
Tamam şimdi 4-0 yap.
Gözümün tırnakları şaka mı?
Çevir aç. Oha nes bu ürüne.
10 üzerinden bir puan verecek olsanız.
Bence bu 9 falan.
20. Saçmalıyorsun.
Bence 10'u var bunun.
Şu an 11 yaşındasın öyle. 11 yaşındasın ve bu ürünün var.
20.
Ha ama
Hırsız!
Açık unutunca ötüyor bu arada.
sesleri çok dandik. Falan diye ses çıkartıyor. Dandik ses.
Yok.
Sen de yani buldun.
<laughs>
Tamam sana biz o zaman gerçek iş bankası işmatik çalarız. Aşkım bu ya.
Sese bak ya.
Nasıl değiştiriliyor? Kıracağım ha şimdi. Yok bilmece çözen maymun gibi ya. 10'dur ya.
10 yani 10.
Emre memeler fena.
Ne diyorsun ya?
Gözlüğü takmış.
Ha, çıkar onu.
<laughs>
Çıkar o gözlüğü.
Kanka kullanacaktık onu de.
Tipime mi bakacaksın? Gözükmüyor dedim ya sana.
Ürünler çok eğlenceliydi bence. Peki senin favori ürün hangisiydi?
Valla benim favori ürünüm. Sana dürüst olayım.
Dürüst.
Bu.
Gerçekten o mu?
Bu. Bu arada mantıklı bakarsak şu 200 lira ve bu telefona bile bağlanabilen bir şey.
Evet.
Bence 200 lira için gayet iyi.
Bence de bu.
Akıllı saat.
Benim favorim bu.
Baksana 4 tane ekranı var.
Kameraya bağlanıyor.
Kameraya, telefonla müzik açıyorsun.
Daha ne olsun?
Hava durumu var. 200 lira abi.
Ama bunun verdiği eğlence hiçbiri vermedi bana.
Kanka bu ne eğlencesi?
Ama şimdi eğlencede değiliz.
Tak mı geçiyor?
Bunu
Kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek Murat'cığım?
Ayrıca Emre'nin kanalına çektiğimiz antika pazarında değerli ürün arama videosunu açıklama kısmından izleyebilirsiniz.
Orkun Işıtmak'tan çaldım. Orijinalini de koy, ayıp olmasın.
<laughs> Öpüyorum.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Dikkatli olun.
Bay bay.